ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات أولئك هم المهتدون.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala
Ve buradan şehidimize sesleniyoruz. Şehidim, sen şu anda cennet vatanında dağlardan koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu cennet vatanımızı.
Türk tarihinde çok önemli, şanlı dönüm noktalarından biri olan on beş Temmuz münasebetiyle bugünü, bu kahramanlığı, bu şanlı tarihimizin önemli sayfalarından birini bize yaşatan şehitlerimizin huzurunda, aziz milletimizin huzurunda bugünü yad etmek, hatırlamak, tekrar sinelerimize yazmak, kazımak, akıllarımıza yazmak, kazımak ve bize bırakılan bu emaneti en iyi şekilde idrak etmek için tekrar bir araya geldik. En anlamlı, en güzel mekanda bir araya geldik. Şehidimizin kabrinde bir araya geldik. Allah bir daha böyle günler yaşatmasın. Bir daha böyle geceler yaşatmasın. Ama Türk tarihi malum bu tür hadiselerle, bu tür ihanetlerle, onun yanında bu tür şanlı geçmişiyle, şanlı dönüm noktalarıyla, kahramanlıklarıyla doludur. Yeryüzünde Türk milleti kadar asil bir millet, aziz bir millet, insanlığa kıymet veren, değer veren, insanı baş tacı yapan bir millet yoktur. Bu asil millet tarihin her döneminde var olmuş, bugüne kadar gelmiş, bugünden sonra da inşallah ebediyete kadar var olacaktır, yaşayacaktır ve bayraklaştırdığı değerleri, insanlık değerlerini, o manevi değerleri baş tacı yapıp inşallah ebediyete kadar yaşatacaktır. Bize çok büyük bir sorumluluk, çok büyük bir emanet bıraktılar. Bunun da farkında olarak, bu sorumluluğun da bilincinde olarak inşallah ona göre çalışacağız, ona göre gayret edeceğiz. Bu aziz toprak parçasını, bu aziz milleti onun şanına yaraşır şekilde temsil edip, şehitlerimizi şanına yaraşır şekilde temsil edip, İnşallah dünya sahnesine, dünya sahnesinde yeniden güçlü, kuvvetli, kudretli, dünyaya insanlık götüren bir millet olacağız. Bunun için de gerçekten çok çalışmak düşer, çok gayret etmek düşer ve tarihin belki en önemli dönüm noktalarından bir dönemi yaşıyoruz. Onun için bir çalışıyorsak on çalışmak düşer. Ona göre gayret sarf etmek bizlere düşer. Rabbim, tabii biz Çanakkale'yi yaşadık, Kurtuluş Savaşı'nı yaşadık. Hepimizin geçmişinde bakarsak şehitler var. Mutlaka herkesin dedesi bir şekilde soyundan, akrabasından birisi şehit oldu. Biz böyle bir milletiz. İnşallah bir daha yaşamayız ama karşımıza çıktığı zaman da bu millet nasıl karşılık vereceğini göstermiştir. Bugüne kadar olduğu gibi, on beş Temmuz'da olduğu gibi bundan sonra da inşallah gösterecektir. Bu ruh, bu damar bu millette vardır, yaşamaktadır. İnşallah ilelebette yaşayacaktır.
Sen bir eyleş.